İç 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 hop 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 hop. O bitecek, o bitecek, o su bitecek.
Osman yeter.
Bir su daha söyleyeyim sana.
Osman iki bardak içtim.
Ya korkuyu alır ama Esma. Ya, çay içelim. Ya çay içelim. Arkadaşım çay var mı? Ha, iki çay bize.
Osman istemiyorum.
Ya korkuyu alır diyorum Esma. Ama var ya senin yerinde kim olsa, kim olsa bu kadar şoka girerdi. Ama iyiydin ha. Vallahi sen de iyiydin yani. İyiydin. Gerçi şanslıyız. Ben de yakınlardaydım. Hemen gelebildim. Büyük bir tehlike atlattık Esma. Büyük bir tehlike atlattık.
Halil Bey nerede kaldı acaba ya?
Halil Bey. Halil Bey kesin gelir birazdan. Birazdan burada Halil Bey kesin. İç suyunu. Abi çay nerede kaldı?
Ya ne olmuş size? İkiniz de böyle kortlak görmüş gibisiniz.
Yok bir şey baba ya, ne olsun.
Melike?
İyiyim. Başım ağrıyor da biraz.
Vallahi gözlerim yaşardı ya. Ablasının başı ağrıyınca öteki de direkt dut yemiş bülbüle döndü. Vallahi gözlerim yaşardı. Ya vallahi çok beklettik, ayıp oldu kıza ya.
Esma gelmemi istemediğine emin misin? Emin, emin misin bundan?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya e, Esma Hanım e, kusura bakmayın herhalde biraz geciktik vallahi.
Yok yok. Sorun değil.
Şimdi nasılsınız, biraz iyi oldunuz mu yani?
İyiyim, sağ ol.
İyi. Ya ne yaptınız? Polise molise haber verdiniz mi? Nedir bu? Gündüz vakti nasıl bir eşkıyalıktır bu ya?
Değil mi ya? Öyle. Esma'cığım e, sen de gelmemi istemediğin hani hakikaten emin misin?
Eminim Osman, eminim. Hem yani bu saatten sonra takip edilmem herhalde.
Ya bunlar şehir eşkıyası ya. Bunlar, bunlar bir, ne yapacağı belli olmaz bunların ya.
Tabii yani izinleri biter dönerler birazdan. Bir tanesi yenge diyordu, ne hoş değil.
Esma.
Osman. Çok tatlı.
Eh, gidelim mi? Buyurun. Ya Osman e, bize de bekleriz vallahi bir gün ha.
Gelirim, gelirim.
Eyvallah. Hadi sağ ol.
Ulan var ya.
Sen açık ettin bizi oğlum. Adam vurdu ne sen bakırmaya başladın?
Ya ben ne açık edeceğim ya? Allah Allah. Bu deve vardı yenge yenge diye bu dedi işte.
La oğlum görmediniz mi ya? Kız nasıl vuruyordu öyle papuç mapuç çanta ne bulduysa geçirdi. Allah Allah.
Gerçi bak bakayım lan kanıyor mu şuran?
Yok la kızarmış biraz, bir şey yok bunda.
Oğlum bir şey diyeceğim. O gelen herifin eli amma ağırdı ya.
Ya.
Oğlum bir ara benim sırtıma bir vurdu, ciğerim söküldü sandım ya.
Ya ben o adamı aslında dakikasında saf dışı ederim de bakma şimdi. Osman Kanat'ın işi <laughs> sarmasın diye şey etmedim, bozuntuya vermedim yani yoksa.
Ya oğlum yalnız var ya bir ara adam dedi leveyi kap falan dedi ya. <gasps> Dedim bittik oğlum, ödüm patladı lan.
Yenge, yenge.
Ne gülüyorsun lan, ne gülüyorsun?
Sen de bağırıyor komutanım komutanım diye. <laughs> Bu da bağırıyor yenge.
Güzel vardı ama değil mi?
Ama bir şey diyeceğim. Yengenin de eli ağırdır ha. Osman Kanat gelmese bile bizi götürüyordu yani.
Oğlum bunların tanışmaları da böyle olmuş zaten. Size bir şey diyeyim mi? Bunlar ilk daha tanışır tanışmaz yenge Osman Kanat'ın kafasına kürekle vuruyor kardeşim.
Yok, yok ha.
He, vallahi billahi lan kürekle vuruyor. Zaten Osman Kanat ondan sonra böyle arıza kalmış.
Sen yok ya.
Gerizekalılar. Gerizekalılar. Hanginiz yenge dedi lan? Ha? Hanginiz yenge dedi?
Yenge.
Yenge. Ne yazıyor lan burada? Ha, ne yazıyor lan burada? Ulan ne yazıyor burada? Ne yazıyor burada? Bunun hali ne? Gerizekalılar. Bir de yenge diyor. Gülme lan. Gülme, gülme. Yenge diyor bir de.
Neydik ya?
Ay, ne olmuş bunlara çavuşum ya?
Vallahi bunlara kamyon çarpmış herhalde ama sanırım kamyonda komik bir şey vardı hani.
Taner, siz arabayı alın. Ben de Halis uzmanınızı çıkartayım.
Emredersiniz komutanım.
Temizlenecek bunlar. Teker teker. Gerizekalılar.
Yenge yenge.
Hadi gidelim. Şurayı temizleyek bari.
Bak şurada.
Abi süpürgeyi versene ya.